Neyse çocuklarım işinden oldu, aşından oldu, memleketinden oldu. Memleketinden oldular, gurbette gittiler, hasretiz. Maddi manevi çöküntü yaşadım. Daha ne yaşayayım? Şeker geldi, tansiyon geldi. Her türlü geldi geldi. Ha. En çok da maddi, manevi yaşadık.
Şimdi evet annem
Manevi çöküntü daha beter. Para bulunur.
hem Nevşehir cezaevini hem Diyarbakır cezaevini hem de Eskişehir cezaevini görmüş birisi. O yollara bayağı bir gitti geldi. Üç oğlu da cezaevine girdi. Zaten 4 oğlu var.
O biri benim değil. Onu karıştırma.
<laughs> Bir tanesi mesela küçük kardeşim buradaydı. Bu kardeşim almaya <laughs> geliyorlar. Böyle ahırı, samanlığı, böyle otu çöpü arıyorlar. Ha, zannedersin ki silah arıyorlar. <laughs> Halbuki kitap arıyorlarmış meğer orada <laughs> samanlıkta falan öyle garip bir durumlar yaşadı kendisi. Haliyle işte
Gecenin üçünde geldiler. Bizim tansiyonumuzu fırlattılar. Daha ne olsun?
tansiyon, şeker, her türlü hastalıklar böyle yürüdü öyle.
Çocuklar böyle olmazdan önce ben 15 yaşındaydım. <laughs> Ama şimdi girdim 70 yaşıma. Bu da baştakilerin hatası. Benim çocuklarım böyle yapmayalardı, biz böyle olmazdık.
Ya.
Suçsuz günahsız.
Hepsi nerede gördün?
Bir kere devlet işinde olmayan bir kişiyi nasıl alır?
Köyde çiftçilik yapan birisi değil.
Köyde çiftçi.
Sen ne diyorsun baba bu konularda?
Benim çocuğum askerliğini yapmamış.
Vallahi ne diyeyim ya ben.
Bir de askere aldılar. Askere Ardahan'da suçluymuş gibi asker yaptılar.
Değil mi? Şimdi teröristse askerde ne işi var mesela? Yani askere aldılar.
Askere aldı, benim oğlumu Ardahan'a attı, sen suçlusun diye. Niye oraya attı?
Yani teröristse askerde ne işi var bu adamın, değil mi?
Niye askerde ne işi var?
Niye silah verdin bu adama? Madem terörist.
Bir de kal kal diye uğraşmışlar. Niye kalsın?
İsmin ne, ünvanın ne, necisin, sen burada geziyorsun, sen ne dedi. Ben dışarıda bekliyorum, çocuk içeriye girdi. Dedi ne var amca, hayırdır? Asker var, askere gidecek çocuk şey yapıyor. Ne yapıyordu? Bu çocuk dedim terörist dedim. Bunu askere alıp da ne yapacaksınız? Bu yarın subay az subaya bu dedim bizim askerimize kurşun çekerdim. Olmaz öyle şey amca dedi, olur mu dedi. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde böyle şey olmazdı. Oldu. Benim çocuğum suçsuz günahsızdı. Niye askere aldın? Benim çocuğuma niye silah verdin? Teröristti. Terörist ilan ettin, terörist sensindi. Arkadaş, benim ciğerim yanıyor, ciğerim.
Bu adam da şeydi.
Ben Nevşehir'ini gördüm, Kırşehir'ini gördüm, Kayseri'yi gördüm, Eskişehir'i gördüm.
<laughs> Orayı keselim abi.
Binlerce insanlarımız, kardeşlerimiz mağdur oldu. O yaşlılarımız, o kucağı körpe çocukluk bacılarımız. Arama daramada bir de ite kakala yapıyorlar. Onun için nedir bu bizim bu çilemiz? Bitsin artık ya. Benim kardeşlerim bak.
Biz her tarafı gördük, alıştık.
Şehirlerini saymak şimdi aklıma gelmiyor. Çok sağ olsunlar. Hepsine bin bir teşekkür ediyorum. Abilerini, amcalarını buraya ziyarete geldiler. Ben de onları mutlu edebiliyorsam ne mutlu bana diyorum.
Eyvallah.
Memnun edebiliyorsam ne mutlu bana derim. Ama kardeşlerime canım feda olsun. Bunlar memleketin her bir yöresinde, her bir köşesinden gelip amcasını telefonda dahi arıyorlar. Telefonda hal hatır soruyorlar. Gelip evimde ziyaretini yapıyorlar. Ben de canla başla bunlara hizmet ediyorum. Abla diyor ki sen diyor otur ben çayı dağıtırım hocam diyor. Ömer hocam öyle diyor. Yok dedim. Ben zevk duyuyorum bundan dedim. Benim misafirime çay ikram etmek, su vermek, bir bardak su vermek benim hoşuma gidiyor. Ben mutlu oluyorum dedim. Onun için çok sağ olsunlar. Hepsine çok teşekkür ederim.
Yetti mi hocam?
Ayaklarına sağlık. Geldiler, ziyaretler ettiler. Eğer ben de onları mutlu edebildiysem ne mutlu bana derim ya. Çok <laughs> maddi manevi evet her yönden hanımın dediği gibi çok şeyler sıkıntı çektik, yaşadık, açtık.
Sanki.
Rabbimden diliyorum ki inşallah bunlar da geçer diyor. Bütün bu kardeşlerim de diyorum kurtulur inşallah. İşine, aşına, evine döner çocuklarına diyorum. Ben bunu istiyorum. Bu Türkiye bu olması lazım. Türkiye'nin kuralı bu olması lazım. Türkiye'de yaşıyorum dediğin zaman böyle olması lazım. Günah ya bu insanlar ya. Hepsi şuna bak ya. Urfa'dan, Diyarbakır'dan, Maraş'tan, İstanbul'dan, İzmir'den, Aydın'dan, her yerden bu insanlar, bu kardeşlerim.
Gel otur gel.
O Müslümanlığa inanmıyorum. Müslümanla yani İslam'la zenginle kimin dini imanı bir olduğunu Allah'tan başka kimse bilmez. O gizlide kalır. Çıkıyor oraya ya Allah Bismillah, onlara da inanmıyorum ben. Göstermelik yapıyorlar. Hiçbir şey hayatta göstermelik olmayacak. İçinde gizli kalsın. Gizli tutacaksın.
Kimde mi?
Camiye gidiyorsan kendine gidiyorsun. İbadetin şahsına yapıyorsun, topluma değil. Göstermelik sarık çarık verip der orada da sallanmanın anlamı yok.
Mekandan biri görmez.
Sade olacak insan. Ama maalesef biz bunları göremiyoruz. Ben bir kalkayım misafire boş.
Evet, hemen bir misafirimiz daha geldi. Onu da hemen <laughs> tamam karşılasınlar.
Gelsin.
Hemen <laughs> yanımıza alalım.
Yok yok, biz hepsini seviyoruz.
<laughs> Bir misafirimiz daha geldi. Hadi geldim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim. Ankara'dan geldim. Böyle dostları görmeye geldim.
Ankara'dan eyvallah.
Ne mutlu bize. Ankara'dan, Çankırı'dan.
Hepsi bizim ziyaretimize geldi. Hepsinden Allah razı olsun.
Evet.
Biz KHK'lılar görüldüğü gibi dayanışmadan vazgeçmiyoruz.
Ay.
Biz inadına dayanışmaya devam edeceğiz.
Çok iyi bir şey. Birbirimizi tanıyorsunuz.
Bundan da gurur duyuyoruz.
Daha ne mutlu.
Eyvallah.
Bulduğumuz her fırsatta bir araya geliyoruz. Bir araya geldikçe de moral buluyoruz, enerji depoluyoruz.
Aynen.
Son derece de mutlu oluyoruz. Böyle güzel insanlar.
Eyvallah.
Çünkü KHK'lılarda ben şimdiye kadar güzel olmayan bir insan da görmedim zaten, değil mi?
Eyvallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sonra biz hukuki mücadeleden ve siyasi mücadeleden de vazgeçmeyeceğiz.
Evet.
Burada bir araya gelmemizdeki gayelerden bir tanesi de o hukuki mücadele ve siyasi mücadeleye devam edebilmek için birbirimize moral vermektir, umut vermektir.
Kesinlikle.
Umudumuz yüksek ve her şey çok güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Şimdi bu süreçte akrabalar birbirlerini tanımadılar, komşular birbirlerini tanımadılar, selam vermediler, yüzlerine bakmadılar. O yüzden biz de burada kendi çapımızda arkadaşlarımızı ağırlamaya çalışıyoruz. Onlara güler yüz gösterip burada işte annemin güzel gözlemeleri, katmerlerinden ikram ediyoruz. Canı sıkılan, sohbet etmek isteyen arkadaşlarımız olursa Günyüzü Mercan Köyü'nde bir kapıları var. Her zaman kapımız açık. Ne zaman canları ister, ne zaman dilerlerse buraya gelirler.
Başımızın üstünde yerleri var.
Sınırsız çayımız ve gözlememiz mevcuttur. Başımın üstünde yeri var. Hoş gelsinler, sefalar getirirler inşallah.